Yiğit Emlak Gönen YouTube kanalından hepinize merhabalar. Bugün Balıkesir ilinin Gönen ilçesine bağlı olan Gönen Ortaoba köyündeyiz. Burada 4600 metrekare bir arazimizin çekimini yapmak için şu an buraya gelmiştik. Fakat kış koşullarından arazi yolları da biliyorsunuz çoğu asfalt olmuyor, toprak oluyor. Yağmur yağdı geçtiğimiz günlerde. O yüzden aracımız maalesef arazinin oraya kadar da gitmedi. Ben buraya ada parsel bilgisini size söyleyeyim. Balıkesir Gönen Ortaoba Köyü 120 ada 5 parsel. Bunu video olarak en azından köyün atmosferini ve çevreyi size tanıtma amaçlı çekiyorum. Sizler parsel sorgu ekranından Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'nün parsel sorgu ekranından Balıkesir Gönen Ortaoba Köyü 120 ada 5 parsel olarak baktığınızda 4600 metrekare tarlamızın harita yol durumlarını, yola cephe durumlarını siz harita üzerinden inceleyebilirsiniz. Ben şu an köyün hemen çıkışındayım. Bu yerler, şu kısımlar taşlık. Biz araçla buradan bayağı içeriye doğru girdik ama ondan sonra çamur başladığı için devam edemedik. Bölgeyi az çok biliyoruz. Bölgenin tarlanın olduğu yerde, tarlanın hemen dibinde kaynak suyu çeşmesi çıkıyor. Daha önce oraya çünkü biz gitmiştik. Bugün çekim yapmak için yola çıktığımızda maalesef ulaşamadık. Bakın şu altta gördüğünüz asfalt yol. Sol taraf Gönen, sağ taraf Yenice'ye doğru gidiyor. Ortaoba köyü hemen şöyle göstereyim. Köyün içerisinden de birazdan size çekim yapacağım. Gönen ve Yenice arasında Gönen'e bağlı olan bir köy. Arazimiz de bakın hemen şu tarafta bulunduğumuz konuma yaklaşık 3 kilometre ileride. Karşıda gördüğünüz şu seti görüyorsunuz. Yenice Gönen Barajı'nın devlet su işlerinin baraj seti hemen orada. Bu bölge sportif balıkçılığıyla ünlü. Türkiye'nin her yerinden balıkçıların geldiği bir bölge. Dağlık bir bölge. Görüyorsunuz rakım yaklaşık 500-600'lerde. Arazinin resmi kadastro yolu var. Bakın bu yol direkt arazinin oraya kadar çıkıyor ama biz ileride çamur olduğu için geri dönmek zorunda kaldık. Havaların daha iyi olduğu bir günde mutlaka gelip yine araziyi de çekeceğiz. Şu an köyümüzün merkezine geldik. Sizler harita üzerinden yeri inceleyebilirsiniz. Dediğim gibi burası yatırımlık bir yer, tarıma uygun bir yer. Resmi olarak ev yapılamaz. Bakın bunu söylüyorum. Çünkü 4600 metrekare 5 dönümün altında fidanlık yapabilirsiniz. Yatırım için alıp tapunuzu kıyıya koyup yarın öbür gün değerlendirdikten sonra satabilirsiniz. Köyün merkezindeyiz. Şöyle gösterebilir misin Gürkan?
Camisinin hemen orada. Şöyle köyün iç yolları parke taş. Bakın köyün içerisinden dahi kaynak suyu akıyor. Lağım değil bu. Temiz su. Ve köyün tam camisinin orada çok güzel bir masa var bu şekilde. Barajı, asfalt yolu hepsini yukarıdan gören bir manzarada. Ben yerimizde fiyat bilgisini videonun altındaki açıklamalar ve başlık kısmına bırakıyorum. Yine videomuzun altındaki açıklamalar kısmından iletişim numaralarımıza da ulaşabilirsiniz. Bizi Facebook, Instagram, Twitter, LinkedIn üzerinden de takip edebilirsiniz. Şimdilik sağlıcakla kalın.